Bir dakika. Arkadaş bunu bulmak çok zor. Bu adam buldu. Bak şimdi. Şimdi bunu böyle koca arazide böyle gelip bunu buradan böyle şimdi bunu buradan gelip burada bak burası tir.
Bu taraftan gel, bu taraftan gel. Bakış açısı.
Tirin altında dalın dibinde kökünde görmek nasıl bir zekadır, nasıl bir fikirdir, nasıl bir zikirdir. Al taş üstünden, al taş üstünden. Bak, bak.
Nerede? Şu an göremiyorum ben, biliyor musun?
Yok böyle bir şey ya.
Şu an göremiyorum.
Şöyle bak, şu an göremiyor adam.
<laughs> Şimdi gördüm.
Bak, bak. Arkadaş bu nedir ya? Yavaş. Bu nedir arkadaş?
Şu an toprakla bir oldu.
Bunlar yeni mi çıkıyor? Anlamadım. Bayağı da büyük.
Şu an toprakla bir oldu.
Bak of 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 of. Eline sağlık. Eline sağlık.
Yani.